İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar seans bitmeden önce 17.22'de yaklaşık yarım saatte bir saat arasında kala seansın bitmesine 14.04.2025 yani 14 Nisan 2025'te 17.22'de kamuya aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Aslında burada iki tane hisse var. Biraz dikkat etmemiz gereken. Zaten bakalım arkadaşlar gün sonunda ne oldu, ne hareketler yaptı diye hemen şöyle bir tanesine bakalım. Bir tanesi arkadaşlar zaten haber geldikten sonra eksiye doğru hafiften bir geçiş yap. Eksiye demeyeyim de aşağı doğru düzeltme yapmış ama arkadaşlar çok ciddi bir düşüş yapmamış. Hemen bakalım hangi hisseler arkadaşlar. Bakın birisi Coca-Cola, birisi Mercan Kimya Sanayi ve Ticaret AŞ. Şimdi Coca-Cola Sanayi AŞ'de Özgörkey Holding Anonim Şirketi 4 milyon adet hisse arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da 20 milyon TL mi yapıyor arkadaşlar? Şöyle bakın 200 milyon TL arkadaşlar. Bakın 200 milyon TL'lik tutarında ve 4 milyon adet anlamına gelen bugünkü fiyatıyla Coca-Cola İçecek AŞ'nin hissesini satmak için ne yapmışlar arkadaşlar? Borsada satışa konu etmek amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunmuşlar. Bir tanesi bu. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar Berkin Salgar'da Mercan Kimya'daki 6 milyon 339 bin 353 adedi büyük ihtimalle kurumsal yatırımcıya satacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir Merkezi Yönetim Kurulu'na, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunmuş gözüküyor. Buradan ayrıca Eskar Filo Kiralama AŞ'de hisselerini Beylerbeyi Portföy Yönetimi satmak için başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Mahmut Diril de Marka Yatırım Holding'in 250 bin adet hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Baktığımız zaman şöyle kabaca 11 milyon 12 milyon civarında bir adette hisse satmak için başvuruda bulunmuş. Tabii iki tanesi daha fazla yüklü adet. Mercan'la Coca-Cola biraz daha yüklü adet olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.